Şimdi Japonya'dan bir kaza haberi getireceğiz ekranlarınıza. Bu kazada ölü yok, yaralananlar da hafif yaralı. Peki diyeceksiniz ki neden o zaman yayınlıyorsunuz bunu? Birbirinden lüks 13 araç birbirine girdi ve yaklaşık 10 milyon liraya yakın maddi hasar oluştu. İzliyoruz görüntüleri. Japonya'nın güneybatısındaki Shimonoseki'de bulunan otobanda hız yapan 13 araç zincirleme kaza yaptı. Kazaya karışan otomobiller arasında 8 Ferrari, 2 Mercedes ve 1 Lamborghini otomobil bulununca kazanın boyutu da değişti.
この事故で10 人が病院に運ばれましたが、警 察 によりますと、九州の
Lüks otomobiller kaza sonrası hurdaya döndü. Toplam 10 milyon liraya yakın maddi hasar meydana geldi. Söz konusu otomobillerin fiyatları 600 ile 800 bin avro arasında değişiyor. Paramparça olan lüks araçlar kullanılamaz hale geldi ve çekicilerle olay yerinden kaldırıldı.
10時15分ごろ、高級スポーツカー フェラーリ1台がスリップして中央分離帯に衝突し、避けようとした後続車が 次々と衝突するなど。
Yaklaşık 11 kişi yaralı olarak hastanelere gönderildi. Zincirleme kazanın nedeni olaraksa yağış nedeniyle kontrolden çıkan bir Ferrari'nin diğer araçlara çarpmasının neden olduğu açıklandı.
この事故で10人が病院に運ばれましたが、